Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Otro, Cin Dobre, Yoregel, Tuomenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah El hayır, Boreda, Habari, Dilam Şvido Bisa, Dogitana, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada da duyurursanız çok mutlu olurum. Çünkü bugün çok büyük bir müjdeyi konuşacağız ama o müjdenin ardından neler yapılacağını. Biliyorsunuz dün Türkiye buna da şahit oldu. Daha önce biz mesela kumpas davaları sırasında insanların savunmaları alınmadan, içeri avukatları alınmadan, hatta savunma makamının tamamı teşkil etmeden orada bir anda karar verildiğini falan görmüştük. Bas bas bağırdı insanlar böyle adalet olmaz diye. Biz de 9,5 yıldır burada böyle adalet olmaz. Adalet olmazsa bir devlet olmaz diye bağırıyoruz. Pek çok kişi korkusundan bu sesi e, duymaz. Duymazdan geliyor. Bazıları dillendirmekten korkuyor aynı şeyi. Herkes böyle arkadaş gruplarında falan fısır fısır birbirinin cebine konuşacak şekilde işte akraba günlerinde, çeyrek altın günlerinde eskiden artık öyle bir altın alabilmekte de mümkün değil ama işte o toplanılan kısırlı börekli kekli günlerde de konuşuluyor bunlar ama orada konuşulup kalıyor. Oysa dün gece ilk kez yaşanıyor böyle bir şey hatırlayacaksınız dün sabah konuştuk hatta şöyle eleştirdim ben bize denildi ki salı ya da çarşamba günü askeri ücret tespit komisyonu karar toplantısını yapacak hatta ben size şunu söyledim o toplantıdan göreceksiniz bir şey çıkmayacak. Çıkmadığı için de son güne kadar sarkacak bu hikaye. Dün gece Palas Pandras Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplandı. Yani adına komisyon diyebilirsiniz. Çünkü komisyonun ayakları eksikti. Orada işçi kesimini temsilen bulunması gereken Türk iş yoktu. Toplantıya katılmama gerekçesi de son derece net Türk işin. Ki biliyorsunuz iktidara uzak bir konfederasyon değil. Sakın tam tersini falan söylemeye çalışmasınlar. Açık mikrofonlar, zartlar, zurtlar bunlardan biliniyor zaten bu hikaye. Ama sorun o değil. Türk İş dedi ki bizim teklifimiz 30 bin liraya yaklaşan o teklif konuşulacak mı? Cevap gelmediği için toplantıya katılmayacaklarını söylediler. Ne gam? Umrunda değil kimsenin. İşte tek adam rejimi dediğimiz hikaye bu. Tam da böyle yaşanır. Talimat geliyor. Toplanın diye. İnsanlar gecenin bir köründe toplanıyorlar. Çalışma Bakanı hiç utanmadan Bakın altını çizerek söylüyorum. Hiç utanmadan o hani güzel konuşmaya çalıştığı Türkçesinin ardına gizleyerek bu utanç rakamını açıklıyor insanlara öyle bir şeyden bahsediyoruz ki biz bugün 5102 liralık bir zam geldi yüzde otuzluk bir zam geldi bakıldığı zaman oran açısından hiçbir sıkıntı yok ama daha önce yine bir yayında konuşmuştuk sizin hangi baz ücret üzerinden aldığınız o oranı zam oranını önemli yani 300 lira kazanan bir insanın hayatında orada aldığı yüzde otuzluk zammın ardından 90 liralık bir fark başka 1 milyon liranın %30'u üzerinden konuşarak 1 milyon 300 bin lirayı tartışmak bambaşka bir şey ve ortaya tuhaf bir şey çıktı yani 22.104 liralık bir asgari ücret belirlendi tespit edildi dediğim gibi burada işçi yok yalnız içinde hiç utanmadan kendi aralarında yalan dolan bir toplantı yaptılar bu arada Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nu kutluyorum geçmişte 35 yıllık bir gazeteci olarak en çok eleştirilen TİSK başkanları artı TİSK genel sekreterleri de dahil olmak üzere ben böyle bir utanmazlık görmedim. Altını çizerek söylüyorum. 35 yıldır şahidim buna. Böyle bir utanmazlığa imza atıldığını hiç görmedim. Geçmişte de Türkiye İşçi İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nun TİSK'in hem başındaki hem genel sekreterliğini yürüten insanlar kamuoyunun karşısına çıkmaktan böyle utanmıyorlardı. Ama bu insanlar utanıyor. Utandıkları için de gecenin bir köründe böyle bir toplantı yapıp ondan sonra insanlara bunu anlatıyorlar ve konuşulan rakam artık ortada belli 22.104 lira. Ha şu e, parantezi de açalım bugün biliyorsunuz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup toplantısı var ve orada tek adam rejimi tam da böyle bir şeydir işte belki bir ulufe dağıtılabilir mi? Bence dağıtılamaz. Para yok çünkü. Dün akşam biliyorsunuz sosyal medya hesabından Türkiye'yi tek başına yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı da duyurdu aynı şeyi. Ve bir müjde gibi duyurdu sosyal medya hesapları üzerinden. İnsanlarda gerçekten hani bu parayla yaşayabilmek... Bakın şunu baştan konuşalım da burada Özellikle muhalefet üzerinden anlatılan şeylerin benim açımdan hiçbir hükmü yok. Yani sarayın dakikalık harcaması şu kadar, işte tarikatlara, cemaatlere bu kadar para veriliyor. Onlar ayrı bir tartışma konusu. Bizim burada konuşmamız gereken, ısrarla defansı yanlış yerde kurmamamız gereken hikaye, bu paranın insanca yaşamın yanından bile geçemeyecek bir düzeyde olması. Israrla söylenmesi gereken hikaye bu. Olay dallandırılıp budaklandırıldığı zaman mesela şunu söylediğinizde işte kamuda 5 maaş alanlar var. Şunu dediklerinde bitiyor argümanınız. Evet var. Ne yapacaksın birader? Ne yapacaksın? Oysa şimdi burada tartışacağımız hikaye bu değil. Biz açlık üzerinden tartışmak zorundayız ve bu artık hükümet olmayan hükümet yani tek adam Aklındakini yaptı. Bu saatten sonra top muhalefette ve onların da kafalarını gökyüzüne çevirip ıstık çalarak duymazdan gelerek muhalefetçilik oynama şansları dün gece itibariyle bitti. Neden? Biliyorsunuz bunun üzerinde çok tartışıldı. Burada pek çok uzmanın değerlendirmesi sonucunda %52 ile %54 oranında toplumda asgari ücret ya da asgari ücrete yakın bir maaşla yaşamak zorunda olan çalışan oranı bulunduğunu anlattım. E çalışma Bakanı çıktı yani yine o anlamsız hani düzgün kullanmaya çalıştığı Türkçesiyle tuhaf bir ifadeyle dedi ki hayır %40'lar civarında %45'e kadar geldi. Bazıları dedi ki %47-48 neyse dedikleri gibi olsun %40 olsun. Bugün yayının başlığında yüzde otuzu cepte zor tutuyoruz. Muyuz başlığındaki yüzde otuz. Dün yapılan zam. Ama biliyorsunuz burada sürekli olarak demokrasiye dayanarak değil, kendi çoğun, çoğunluk gücüne dayanarak iktidarını sürdüren ve bunda da bir base görmeyen bir parti var ortada. Onun küçük büyük ortakları var, yancıları var, koltuk değnekleri var. Bir şekilde yürüyorlar gidiyorlar. Ama dün itibariyle toplumda kıyaslanacak şey artık çok daha net bir şekilde ortaya çıktı. Türkiye'de Vedat Işıkan'ın söylediği gibi olsun. Hadi 5 puan da ben düşürüyorum. Benden kıyak sabah kıyak olsun bu. Yüzde %40 olsun Türkiye'de asgari ücrette yaşayan. E bunun üzerine şimdi burada belirlenen ücret yükselişinin ardından 1 Ocak itibariyle maaşımıza zam gelir mi diye sürünen bunu düşünürken sürünen emekliler var. Onları da koyun üstüne. E, asgari ücret belirlendiği zaman bu toplumdaki diğer maaşların, diğer ücretlerin belirlenmesinde de en önemli bir kriter biliyorsunuz. Yapılan %30 zamın üzerinde şimdi şöyle bir etkileşim olacak. Özellikle özel sektörün içinde kardeşim asgari ücrete bile %30 zam yapıldı. Ben sana yüzde yapıyorum. Ve senin eğer ücretin aldığın ücret asgari ücretin neredeyse iki katı otuz bin ise mesela senin eline otuz bin lira para geçecek güzel kardeşim. Ve o aldığın dokuz bin lira Hiçbir şeyini etmeyecek açlık sınırından kurtarmayacak bunu tartışmıyorum bile 22.104 lirayı tartışmıyorum bile ama diğeri de seni açlık sınırından kurtarmayacak bu toplum kesimlerini üst üste eklediğiniz zaman onun adı muhalefet oluyor işte ama bu muhalefet parlamentodaki muhalefet olmuyor Türkiye'de neden? İlk gününden beri yani Türkiye'de 31 Mart seçimleri, yerel seçimler yaşandığından beri büyük bir seçim başarısı yaşayan Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ana muhalefet partisinin lideri Özgür Özel biliyorsunuz ilk gün dedi ki ben insanların önüne çıkıp haydi erken genel seçim demeyeceğim. Biz de burada dedik ki ama siyaseten bunu yapmak zorundasınız. Böyle bir hakkınız yok ki sizin. Neyse onlar kendi kafalarına göre derlediler topladılar. Üzerine bir 23 Nisan resepsiyon rezaleti yaşandı ki yani hiç evirip çevirecek bir şey yok. Hani işte öyle mi olur böyle mi olur o konuşulanlar ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış resepsiyonundaki hani seni kırmadık değil mi siyaseten bazı şeyler söyleniyoruz alınmıyorsun gücenmiyorsun değil mi sözleri insanlarda muhalefete bakışın bırak seçim istemeyi böyle bir ortamın içinde nasıl bir önderlik yapacağına ilişkin kaygı doğurdu hepinizde var bu herkes biliyor herkes biliyor bunu ve şimdi muhalefetçilik oynama günü dün akşam itibariyle bitti. Artık ana muhalefet partisi içinde diğer muhalefet partileri hani muhalefette görünüp iktidara yanlayanlar hariç gerçek muhalefet yani şu anda bulunduğu konumu benimseyen muhalefet partileri bunun yanında duramaz bir kere. Bu siyaseten çok net artık hiç kimsenin çıkıp işte Türkiye'nin koşulları otu çöpü bilmem nesi deme şansı yok. Yani bizim dağıtacak paramız yok deme şansı yok. E, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek gibi ayaküstü açıklama yapmıyorum diyerek kaçma şansı yok. Onlar bir yerde duruyor. Şimdi sıra Cumhur Özel, şey, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Özgür Özel'de. Neden? Neden? Yapılması gereken hikaye bu saatten sonra toplumdaki burada hani Erdoğan'ın çok övündüğü yüzde elli evde zor tutuyoruz cümlesinin altında birleştirdiği kitleler var ya hiç gerek yok ona. Türkiye'de asgari ücretle yaşamaya çalışıp aç kalan, emekli olup aç kalan ve bu yüzde otuzluk tespitinin ardından Çalıştığı iş yerlerinde kendi ücretine de bu kadar zam yapılacağı için sürünen insanlar var. Ve bunlar oy veren insanlar ve o oy verenlerin oranı minimum %60 şu anda. Minimum neresinden toplarsanız toplayın ilkokul 2'yi geçememiş olun sadece 4 işlem bilin bunun altında bir şey bulma şansınız yok. Şimdi ana muhalefet partisi gerçekten muhalefet partisi olduğunu göstermek ve bu kitleleri örgütlemek zorunda muhalefet dediğiniz demokrasilerde böyle çalışır. iktidarlar gelir, iktidarlar gider. Hiçbir iktidar kalıcı değildir. Adı demokrasi olmaz onun. Babadan oğula padişahlık gibi geçmez hiçbir iktidar. Oysa şu anda gelinen yer. Eğer hani çok satan köşe yazısı yazarken insanların bir e, nabzına göre şerbet veren tiplerden değilseniz bunun oturup başka bir şeyle kıyaslanacak hali yok. Bu sadece açlıkla kıyaslanabilir ve bu para insanların insanca yaşamasını bırakın nefes almasına yetecek bir para değil. 22.104 lirayı en basit bakkal hesabıyla 30-30'a böldüğünüz yani her bir güne böldüğünüz zaman elinizde kalan parayla yaşayabilme şansınız yok. Bakın bunun içinde kirayı falan filan koymuyorum ben. Öyle faturalar maturalar geçin ne olur kıyaslarken doğru kıyaslayın şunu söylemeyin insanlara. Yani sarayın dakikalık harcaması bu kadar. Onlar Diyanet İşleri Başkanı şu arabaya biniyor. Ya bunlar bambaşka tartışma konuları ve onlar zaten pek çoğu toplumun kanayan yarası. O ayrıca tartışılacak. Bununla kıyaslanırsa eğer dün yapılan zulümle kıyaslanacak olursa eğer bu işin üzeri örtülmüş oluyor. Oysa burada anlatılacak şey şu. Bu insanlar aç. Kaç kişi aç Türkiye'de? Bu ücretle yaşamaya çalışan kaç kişi var? İşte o insanlar sizin bu saatten sonra potansiyel oy verin. Size oy vermemiş olabilir hiçbir seçimde. Artık oy vermek zorunda. Çünkü taraflar çok netleşti. Bir tarafta bu ücrette insanları mahkum edenler var. Böyle yaşayacaksın kardeşim. Ben sana bu kadar verdim. Bir de grup toplantısını bekle. Belki 500 lira daha ateşlerim falan filan diye düşünen bir kitle var. Diğer tarafta bu aç kesimlerin yanında onlarla birlikte yürüyerek yeniden siyaset kurgulaması gereken kesim var. Taraflar alt artık son derece net. Burada işte Ahmet Davutoğlu'nun söylediği ruhen hala AKP'liyim bilmem nesi. Bu, bu sözlerin hepsi fasafiso. Hepsi fasafiso. Geçin bunları. Çünkü bu siyasetle alakalı bir şey değil. Bu Açlığa mahkum kitlelerin yanında mısınız değil misinizle alakalı bir şey. Burada 3 haftadır ısrarla şunu anlatmaya çalışıyorum. Suriye üzerinden bir kahramanlık hikayesi yaratılmaya çalışılıyor. Çünkü para yok. İnsanlara anlatabilecekleri başka bir şey yok parasızlık ortaya geldiği zaman ideoloji yok oluyor. Biz bunun örneğini 31 Mart'ta gördük. Oldu 31 Mart'ta. Şimdi aynı kitleleri örgüt diyerek. Hiç de bu hani şöyle şeyler düşünüyor insanlar çünkü biliyorum bu konuşulduğu zaman korkuyor herkes ya kardeşim buna ihtiyaç yok bakın bu ücretle yaşamaya seni mahkum eden bir iktidar yok mu Türkiye'de hani Erdoğan'ın 2002 öncesinde anlattığı bu zalim yönetim bu mazlum millete bir simitle bir çayı bile layık görmüyor dedi durum yok mu ortada ya e o zaman tamam Senin yerin belli siyaseten bir tercih yapmak zorundasın çünkü bu saatten sonra Adalet ve Kalkınma Partisi'ne onun işte yancılarına oy veren insanlar şunu diyorlar çok net bir şekilde evet kardeşim bu ülkede para yok bu ülkede bu kadar insan aç kalmaya mahkum sen aç kalacaksın ve ben bunu savunuyorum ben bunda siyaseten bir yanlışlık görmüyorum artık söylenen hikaye budur dün Erdoğan bilmiyor muydu bu ücret yükselişi çok böyle baba bir şey olsa çıkıp başkasına yedireceğini kendisi bir gece önce açıklamayı bilmiyor muydu Bakanlar Kurul toplantısından sonra? Niye yapmadı? Bilinçli bir tercih bu. Çünkü bunun savunulacak bir yönü yok. O zaman bunun karşısına dikilecek kitlenin artık netleşmiş olduğunu bilerek buna uygun siyaset belirlemek lazım. Yayının başından beri anlatmaya çalıştım ez cümle diyerek bir cümlede özetleyebileceğim hikaye. Bu sorun artık iktidarın sorunu değil. Bu çıktı orada. Bu sorun artık sözcü kafasıyla bilmem ne kafasıyla yazarak sarayın maliyetiyle kıyaslayabileceğiniz bir şey değil. Burada gerçek bir açlık var ve siz o aç kitlelere önderlik yapmak zorundasınız. Nokta. Başka bir yere bakamazsınız. Büyük cümlelerle siyaset kuramazsınız. Bu saatten sonra Erdoğan resmen Türkiye'de siyaseti hani yapmıştık ya o yayını. Meclise sıkıştı, çıkamıyor içeriden diye. Şimdi meclisten bu siyasetin çözülme zamanı. Çözülür mü? Hem de çok rahatlıkla çözülür. Ama burada yapılacak hikaye Korkmamakla başlamak zorunda. Yoksa hani sağından solundan çekiştirerek ben günde iki tane basın toplantısı yapayım. Yalandan top çevireyim. Herkes bölgelerine gitsin bölgelerinde anlatsın işte. Biri Malatya'da biri Sakarya'da bunlar değil. Böyle bir hikaye yok. Bu kitlelerin nerede yaşadığı belli değil mi? Türkiye'nin her yerinde var zaten bu insanlar. Bu saatten sonra yapılması gereken hikaye. Artık Türkiye'yi Özgür Özel'in ilk günden beri söyledi. Hani halk isterse ben önünde durmam diyordu ya. Özgür Bey artık öyle bir şansınız yok. Artık bununla 5 dakika bile insanları oyalama şansınız yok. Bitti o hikaye. Bitti tamam. Seçimler yapıldı 31 Mart'ta büyük bir başarı kazandınız. Bir kez daha tebrik ediyorum. Doğru çünkü. Ama onun ardından şu anda yaşanacak şey çok net ve siz 9 ay sonra artık seçimi istemek zorundasınız. Hiç öyle kitleleri çıkartıp hani geçim yoksa seçim var falan bunları geçin. Siz söyleyeceksiniz siz. Siz ikinci cümleyi başka biri kurmayacak. Siz söylemek zorundasınız. Eğer bunu yapamayacaksanız şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nde resmen iki başlı bir görüntü var biliyorsunuz. Bir yandan hani burada her yayında konuşuyoruz o hikayeyi. Bir yandan Özgür Özel siyaseti biraz daha böyle ılımlı götürmeye çalışırken belediyesi üzerinde kayyum tehdidi. Kendi üzerinde istinaf mahkemesi tehdidi hala devam eden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu siyaseti bambaşka bir yerden kuruyor. Çünkü bu gelişimi gördü o. Ama Özgür Özel'in artık saklanacak yeri falan yok. Hiç. Bu yayın başından sonuna kadar iktidarla alakalı bir yayın değildir. Çünkü iktidar dün yapmayı düşündüğü şey yaptı zaten. Top ondan çıktı. Bu saatten sonra bu sorun doğrudan muhalefetin sorunudur. Muhalefet dediğiniz siyasal yapılanma zaten sorunu olan kitlelere önderlik etmek üzere orada öne çıkmak üzere bulunur. Bu yüzden adı iktidarla birlikte anılmaz. Şimdi muhalefet gereğini yapmak zorunda. Başka çaresi yok. Bu insanlar aç. Bu insanlar aç. 22.104 lirayla yani çok kabaca düşündüğünüz zaman günde 750 lirayla bir insanın yaşayabilmesi mümkün değil bu ülkede. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Bahsettiğimiz para öyle ahım şahım bir para falan değil. Hepi topu 20 dolar paradan bahsediyoruz. Ve bununla yaşayabilmek, karnını doyurabilmek, bir evin çatısının altına girebilmek, faturalarını ödemek. Bunların hiçbiri mümkün değil. Bunu hepimiz biliyoruz ve iktidar dün elini açık etti. Bu kadar net. Ben bu kadar veriyorum kardeşim. Bu kadar veriyorum. Şimdi sıra muhalefette. Burada hiç kimse kafasını sağa sola çevirmesin lütfen. Yani her şekilde bu saatten sonra Türkiye bir seçim ortamına girmiştir. Bu seçim ortamını ya özgür özel kendi kendine çıkar insanların önünde anlatır ya da Ekrem İmamoğlu'nun bu süreci sürüklemesini izler bir kenarda. Bakın bu kadar açık söylüyorum. Bunu yayın yapanların hiçbiri söylemeyecek. Çünkü kimse çıkarı bozulmasın isteyecek. Onunla konuşayım, bununla da konuşayım. Aramız bozulmasın. Hani Erdoğan da buradan aynı şekilde konuşulan cümleyi çekip aldı kendi de kullanıyor ya. Aman Ali Rıza Bey ağzımızın tadı bozulmasın. Ali Rıza Bey öldü ya. Bırakın onu. Bırakın. Ağız tadı falan kalmadı bu açlık düzeyi bile değil Türkiye'de. Günde 750 liraya mahkum edilmiş kitlelerden bahsediyoruz ve o insanlar oy verenler eğer siz o insanları oy verenleri örgütleyip burada iktidarın değişimine öncülük yapamıyorsanız hakikaten siyaset yapamıyorsunuz demektir. Bu kadar sert bir cümle çünkü bunun gösterdiği şey sadece bu artık. Hiç kimsenin öyle kapalı kapılar ardında siyaset yapıyormuş gibi falan görünme şansı yok. Dün itibariyle Erdoğan elini açık etti. Bu kadar. Bu kadar. Şimdi sen ne yapacaksın? Burada çok net bir plan prensip doğrultusunda insanlar nerelerde miting yapılacak işçilerle emeklilerle işte atanamayan öğretmenlerle nasıl bir organizasyon kurulacak bunların hiçbiri suç değil kardeşim bakın bu zihniyete mahkum ediyorlar Türkiye'yi hayır böyle bir şey yok böyle bir şey yok ya bir insanın geçinemiyorum demesi suç falan değil bu zihniyet yerleşirse eğer işte o zaman demokrasiden uzaklaşıyorsun. Geçinemiyorum sözü hakaret değil. Tam tersine hakaret olan şu insanları geçinemeyecek böyle insanlık dışı bir ücrete mahkum etmek. Asıl olan bu. Ve bunu yapması gereken muhalefet Türkiye'de. Hiç lafı evirip çevirmeye dolandırmaya falan filan gerek yok. Gazetelerde böyle çok süslü ikinci bölümde göstereceğim. E büyük başlıklar atılmış. Hepsi de doğru. Hepsi doğru bunların. Yani bu yayında konuşmadık diye sarayın günde yuttuğu paranın, Diyanet'in kara deliğine bağladığı paranın, tarikatlara, cemaatlere ayrılan paraların, aktarılan paraların, rant peşkeşlerinin falan bunların yok olduğunu zannetmeyin. Ama bizim şu anda konuşacağımız şey bu değil. Bu bir kenarda artık. Türkiye'de çok ciddi bir şekilde açlık sorunu var. İnsanları açlığa mahkum etmeye çalışan bir iktidar var. Bu zalim yönetim, bu mazlum millete Bırakın bir simidi bir çay. Ya geçtim onları kardeşim. Evinden dışarı çıkmayı bile layık görmüyor. Çünkü çıktığınız anda günde 20 doların üzerinde para harcamak zorundasınız. Ne yaparsanız yapın, nerede yaparsanız yapın, şu soğukta isterseniz gidin bir parkta tek başınıza, tek başınıza oturun bir bankın üzerinde. Orada oturun. O zaman bile cebinizden daha fazla para çıkacak. O zaman en ağır cümleyle bitirelim. Eğer siz bu yokluktan bu yoksulluktan insanların bu kadar zor durumda kalışından bile bir iktidar çıkartamıyorsanız siyasette yeriniz yok. Hiç evirip çevirmeye de gerek yok. Çünkü bugün artık bu kitlelerin oya dönüşebilecek. Bu kötü bir şey değil. İnsanları siz rüşvet vermiyorsunuz, siz tehdit etmiyorsunuz. Siz tam tersine yaşananı anlatacaksınız onlara. Ama buradan iktidar çıkartamıyorsanız gerçekten Türkiye'de siyasette yeriniz yok. O zaman herkes yerini bilsin. Bundan sonra siyasette yeni açılım yapacak insanlar gelsin bir de onlarla denensin. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde yapılacak bir genel kuruldan bir kurultaydan falan söz etmiyorum ben. Onunla hiçbir alakası yok. Ama bugün olması gereken hikaye artık bu kitlelerin önderliğinin yapılması ve onlarla birlikte bu zalim ücretin karşısına çıkılması. Bu kadar net. Ondan sonra Bilmiyorum. Yani Erdoğan'ın %50'yi evde zor tutuyorum sözü boşuna söylenmiş bir söz değildi. Orada Gezi'ye bir tehdit vardı biliyorsunuz ısrarla. Ama o %50'yi olmadığını biz çok iyi biliyoruz. O zaman da yoktu. Bugün de yok o %50. Şimdi siz %50 misiniz, 60 mısınız, 65 misiniz? Hepsinin ortaya çıkma zamanı. Özgür Bey siz ve partiniz Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye'nin kurucu partisi, ana muhalefet partisi Artık muhalefetçilik oynama şansınız tüm akşam itibariyle bitti. Üstelik korsan bir toplantı ile bitti. Sizin dışınızda gelişen bir toplantı ile bitti. Ama bundan sonra iktidar olacaksa açlıkla başlayacak. Ve şimdi siz o aç kitlelere önderlik yapacaksanız siyasette tam zaman. Yapamayacaksanız lütfen bunu yapacak insana yol açın artık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden üstelik Aynı şeyi düşünmediğimizi bilerek geliyorsunuz buraya. Ama bakın bu yaşanan şu dün yüzde otuzluk zam yapılan ücret bu ülkenin kaderi olmasın diyen ama farklı düşünen insanlarız biz. Çünkü o insanlar insanca yaşama düzeyine ulaşabilsin diye uğraşıyoruz. Farklılığımız yok mu? Var. Olmalı. Olacak da zaten. Çünkü bizler farklıyız. Ama birlikte bu farklılıklarla ortak bir gelecek kurulabileceğine inancımız da tam. O zaman o zaman oturup konuşacağız kardeşim. Eğmeden, bükmeden, sağdan soldan laf çekip cımbızlamadan neyse Türkiye'de yaşanan onu konuşacağız. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. 10 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun. Artık haftayı ortaladık. Yarın sabah saat 9'da ölmez sağ kalırsam buradayım. Gelirseniz hayatımızı konuşmaya orada devam ederiz. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.